Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, gönlüme, bulunduğumuz mekana, Kütahya'ya hepiniz tekrardan hoş geldiniz gali. Kardeşlerim, biz bu kanalı açtığımızda verdiğimiz sözün birinci bölümünü yerine getirmiştik. Bunları da sizlerle paylaşmıştık. Ne dedik? Biz bu kanalı ne ülkemizi kötülemek amaçlı, ne de başka ülkeleri yüceltmek amaçlı, ne de insanlara hakaret etmek amaçlı açmadık. Biz bu kanalı açmamızın tek sebebi, ben bu yola çıktığım zaman, ben bu yola çıkarken başımı bu yolda feda etmemin sebebi vatanımıza, milletimize, insanımıza hakaret edenlerin ağzının payını vermekti. Biz bu şekilde yola çıkarak bu kanalı oluşturduk. Bu kanal Allah'a çok şükür güzel abonelere sahip oldu, sizlere sahip oldu. Biz yola çıktığımız zaman insanların size söylemiş olduğu laf, e, yalanları biz ortaya çıkarttık. Size hakaret ettiler. Biz cevabını Avrupa'da bu kanal sayesinde verdik. Almanya'daki yaşamı göstermeye çalıştık. Yaptığımız işten yola çıkarak genç kardeşlerimize örnek olmaya çalıştık. Paranın kolay kazanılmadığını, ister Avrupa'da yaşa, ister Afrika'da, ister Türkiye'de yaşa, olmadığını ispatladık. Yattığın yerden para kazanılmayacağını, kendi geleceğine dair bir şeyler elde edemeyeceğini biz bu kanalın sayesinde sizlere gösterdik. Yapmış olduğumuz videolar hem eğitici, hem öğretici, hem de gerçekten ders alınacak videolar. Dediğim gibi bizim, benim bu kanalı açmamın birinci sebebi ülkeme dil uzatanın dilini kesmekti. Allah'a şükür onu gerçekleştirdik. İkinci sebebi onların attığı yalanları ortaya çıkarıp sizleri kandırmalarına engel olmaktı. Bunu da başardık. Daha sonra baktık kanal büyüyor. Kanal büyüdükçe ufaktan tefekten böyle bir gelir elde etmeye başladık. Benim Allah'a şükür bu kanaldan gelecek gelire ihtiyacım yok. Ne dedik? Bunun videosunu da yaptık. Buradan gelecek olan parayı hayra çevirelim dedik. Siz bakıyorsunuz, ben para kazanıyorum. Ben video çekiyorum, siz izliyorsunuz. Ortaklaşa yapmış olduğumuz bu hayırı devam ettirmek için bunun sözünü verdik. Ve yine Kütahya'dayız, yine Türkiye'deyiz. Yine memleketimize hayır yapmak için Allah yine bir fırsat verdi. Allah'ımıza çok şükür. Tam da Covid'in, koronavirüsünün yaşandığı şu dönemdeyiz. Ben her sene gelmeyi, gel, her sene Türkiye'ye gelmeye çalışan, annesini babasını ziyaret etmeye çalışan, buraya geldiği zaman ufak tefek garibanları sevindirmeye çalışan bir Almanya'da yaşayan bir gurbetçiyim.
Covid on dokuz yüzünden ben iki senedir Türkiye'ye, hatta üç senedir gelemedim. En son yaptığımız videoda bundan neredeyse üç senelik bir video. Şu an iki bin yirmi ikinin daha taze birinci ayındayız. Allah buraya gelmemizi nasip etti. Annemizin babamızı özledik. İki buçuk senedir ben onların kendilerini görmüyordum. İnsan ister istemez kafasına takıyor. Onları merak ediyor. Ben de torunlarını alıp buraya geldim. Hem onlar sevinsin hem de gelmişken biz yine sözümüzü verdiğimiz sizlerin hayrını yerine getirelim dedik. Buraya çıktık geldik kardeşlerim. Dediğim gibi biz bu kanaldan elde edeceğimiz on euro olur, yirmi euro olur, otuz euro olur, üç yüz euro olur. Ne geldiyse, ne akıyorsa damlaya damlaya göl olur derler ya. Biz bunu biriktirdik. Ben bunu biriktirdim kardeşlerim. Bunu tekrar sizin için hayra çevireceğiz. Allah yapmış olduğunuz, yapacağınız bütün hayırları şimdiden kabul eylesin. O dönemden bu döneme dört yüz seksen altı euro elli altı sent bu kanal para kazandı. Gelir vergisi kesiliyor. Gelir vergisi kesildikten sonra masraflar çıktıktan sonra dört yüz seksen altı euro elli altı sent para bize kalan. Bizim hayıra çevirmemiz gereken miktar. Ben onu, ben esnaf olduğumdan dolayı küsuratları sevmeyen bir insanım. Ben onun üzerine ufaktan bir ekleme yaparak beş yüz euroya çevirdim. Bu bizim o dönemden bu döneme kadar bu kanalın sizler sayesinde bana getirdiği gelir. Vergiler kesildikten sonra, masraflar kesildikten sonra bize kalan para kardeşlerim. Allah'ın izniyle bunu sizler için hayra çevireceğiz ve Ahmet kardeşiniz bunun için tekrar uğraşacak. En son yaptığımız bu hayır videosunda gelen yorumlarda ya bir elin verdiğini öbür el görmemesi gerekiyor kardeşim. Ya ayrı yapıyorsan gizli yapman gerekiyor. Biz insanları göstermedik. O zaman da göstermedik. Bu sefer de zaten göstermeyeceğiz. Ben belediyeye başvurdum. Belediyede derdimi anlattım. Bunun için dedim video yapmak istediğimi söyledim ama insanları çekmek istemediğimi söyledim. Bir Fatih kardeşimizin aracılığıyla bunu yapacaktık. Ama orada dediler ki görevli gelecek yanında dediler. Görevliyle beraber gideceksin. Hem oraları bulman e, rahat olur, kolay olur. Ben de dedim ki ben bir, bir insanı yanıma alıp da işte hani böyle ona hava atar gibi sağa sola gitmek yerine ben yine bir iki muhtarı gezindim. Bu fakir, fukaranın, garibanın zaten yaşadığı semtler belli. Oralara giderek e, oralardan isim, adres aldım. Gittim kapılarını çaldım. Bakın kardeşler, un, şeker yok, tuz yok, e, yağ. Bunları poşet poşet toplayıp götürüp vermemize gerçekten gerek yok. Ben bir insanın doğum günü olduğu zaman bile doğum günü hediyesi olarak zarfa para koyup veren bir insanım. Neden? Almış olduğun hediyeyi vardır, istemez, beğenmez. Kendisini ne ihtiyacı varsa o benim verdiğim parayla ihtiyacını görsün. Ben böyle bir insanım. Bu parayı bozduracağız.
Türk parasına çevireceğiz. Türk parasını zarfın içine koyup ihtiyacı, ihtiyacı olanlara bunları dağıtacağız kardeşlerim. O evinde ne ihtiyacı varsa gitsin kendisi karşılasın, kendisi alsın. Çocuğu için mi harcıyor, mutfağı için mi harcıyor, ne için harcıyorsa harcasın. Bu şekilde yardım etmeyi ben daha iyi, daha iyi olduğunu düşünen bir insanım kardeşlerim. Hani gıda yardımını zaten belediye bunlara sağlıyormuş. En azından dedik ki böyle maddi bir yardımda bulunursak kendi ihtiyaçlarını karşılayabilirler diye ben düşündüm. Sizin adınıza da bunu yapma gereği duydum kardeşlerim. Dediğim gibi ben birkaç yere gezdim. Oradan e, adres, isim aldım. Biraz sonra çıkıp bu parayı bozduracağız. Şu an zaten bu dövizin tam böyle bir sirkülasyon yaşadığı dönemdeyiz. Yükseldiği, indiği, her gün ne olacağını bilmediğimiz bir dönemdeyiz kardeşlerim. Benim tahminlerime göre şu an bir euro on beş T L'ye yakın bir fiyat. Yakın bir e, miktarda. Allah nasip ederse bu beş yüz euroyu bozdurduğumuz zaman kaç Türk parası çıkacak? Onu beraber göreceğiz. Ve çıkan miktarın kaç kişiye dağıtacağımızı da ben e, düşüneceğim, karar vereceğim. Bunları zarfın içine koyup ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Çok gezinmeyeceğiz, kapıları göstermeyeceğiz, adresleri belli etmeyeceğiz, insanları çekmeyeceğiz. Ama gittiğimiz yerlerden ufak görüntüler göstereceğim ben sizlere kardeşlerim. Bakın insanlar nasıl, nasıl bir yerlerde, nasıl bir evlerde yaşıyorlar, nasıl bir mahallelerde yaşıyorlar. Gerçekten Kütahya'mız yardıma ihtiyacı olan insanlarla dolu. Bizim zengin bir Kütahya'mız yok. Varlıklı bir Kütahya'mız yok. Biz gariban Kütahyalıyız kardeşlerim. Ama Allah'ımıza çok şükür yine şükretmesini bilen insanlardanız. Ne yapalım? Üzerimi değiştireyim. Şu parayı alalım. Döviz bürosunda bozduralım. Ondan sonra hayrımızı Allah kabul eylesin diyeyim. beş yüz euromuzu bozdurduk. beş yüz euronun Türk lira karşılığı yedi bin dört yüz yetmiş beş T L tuttu. Abi Ahmet kardeşiniz küsuratları sevmediğinden dolayı üzerine beş yüz yirmi beş lira daha ekleyerek sekiz bin liraya tamamladık. Elimizde de sekiz tane üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zarfımız var. Biz bu zarfları biraz önce Emirhan'la beraber Biner lira, biner T L koyduk. Her zarfın içinde bin T L paramız var. Yani toplam sekiz bin T L paramız var. Yola çıkalım. Biz bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım. Ben bu şekilde yapmayı düşündüm kardeşlerim. En son Türkiye'de Türkiye'ye gelen zamlardan sonra yüz lirayla iki yüz lirayla her insanlar gerçekten kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacağını düşündüğümden dolayı herkese biner T L şeklinde sekiz, sekiz kişiye ulaştırılmak üzere bu şekilde zarflara böldüm. Yola çıkalım. Bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım. Tut bakalım. Sizlerle çıkmış olduğumuz bu hayır videosunun sonuna geldik. Ama videoların sonuna gelmedik. Videolarımız Allah'ın izniyle devam edecek kardeşlerim. Biz sizler sayesinde kazandığımız parayı sizlerin adına hayra çevirdik. sekiz tane ailemizi sevindirdik. Allah'ım yapmış olduğunuz, bundan sonra yapacağınız bütün hayırları kabul eylesin. Avrupa'da, Almanya'da yaşayan bir gurbetçi kardeşiniz olarak hangi ülkede, hangi memlekette, nerede yaşarsanız yaşayın vatanınıza sahip çıkın. Vatanımıza sahip çıkmak zorundayız kardeşlerim. Biz Almanya'da yerimiz, yurdumuz olmasa bile, Almanya'dan bugün bizi kovsalar bile sığınabileceğimiz bir vatanımız var. Allah'ımıza çok şükür. Ama Türkiye'de doğup Türkiye'de büyüyüp daha sonra Avrupa'ya gidip üç beş kuruş eline geçtikten sonra vatanımızı kötüleyen, vatana ihanet eden o şahısların artık gidecek bir vatanı yok. Ama bizim Allah'a çok şükür kafamızı sokabileceğimiz tertemiz bir Türkiye'miz var. O yüzden bu videoların devamı gelecek. Siz ne kadar bu videoları izlerseniz Ahmet kardeşiniz o kadar para kazanacak. Ahmet kardeşiniz ne kadar para kazanırsa da o kadar Bu ihtiyacı, e, ihtiyaç sahiplerine de bu paraları ulaştıracağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi siz kanaldan ayrılmayın. Ahmet kardeşiniz burada. Bundan önce yaşamış olduğum bir hastalık vardı. Covid on dokuz hastalığı. Ben onu geçirdim. Belki ölebilirdim. Şu an ekranlarınızın karşısında olmayabilirdim. Bu hayrı da yapamayabilirdik. Ama Allah'ım sağlık sıhhat verdi. Allah'ım bu günü bize yaşatmayı nasip eyledi kardeşlerim. O yüzden ben sizlere veda etmek istiyorum. Güzel Türkiye'mizdeyiz. Kütahya'mızdayız. Garip Kütahya'mızdayız. Ben Kütahya'dan hepinizi buradan sevgiyle selamlamak istiyorum. Her zamanki yaptığım gibi büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Ahmet kardeşiniz her zaman Allah'ın izni ile sizlerin karşısında olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.